Evet, bugün Ford marka araçlarda gizli menü açılmasını göstereceğim. Bu araçlarda, bu Fiesta'lar olsun, Tourneo Courier'lar olsun, bunlarda hararet göstergesi yok. Bunu şuradaki küçük ekrandan bakabiliyoruz. Bunu nasıl bakabileceğimizi göstereceğim. Buradan ona bakabiliyoruz. Ondan sonra kadranları kontrol edebiliyoruz. Herhangi bir çalışmayan bir ışık veya ibre varsa onu görebiliyoruz. Bunun haricinde arıza kodlarını da görebiliyoruz. Bunu nasıl görebileceğimizi göstereceğim. İlk önce şuradaki tuşa basıp yarım kontak yap. Test yazısını gördük, bırakıyoruz. Hemen şöyle. İlk önce bir titreşim oluyor kadranlarda. Kadranları kontrol ediyor şu anda. Ondan sonra tekrar basıyoruz. Orta ekranı kontrol ediyor. Tekrar bastığımızda ışıkları, dörtlüyü. Tekrar bastığımızda ledleri, yani ışıkları kadrandaki. Bir daha bastığımızda sinyalleri, bütün ışıkları tek tek kontrol ediyor. Şöyle göstereyim. Devam edelim. Tekrar bastığımızda uyarı ışığını, uyarı sesini, bunları gösteriyor. Tekrar bastığımızda burada arıza kodlarını söylüyor şu anda. Mesela arıza kodlarını bilmiyorum. Onu internetten bakabilirsiniz. Geçiyorum tek tek. İnternetten de araştırırsınız tekrar kodları. Bunu kapatmak için yapmamız gereken kontağı kapatıp tekrar çevirmek. Araba bu şekilde de düzeliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.